Merhaba arkadaşlar, ben Resher. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Mert var ve modundayız, kutup modundayız. Ben bunun adını bir türlü ezberleyemedim abi. Mert'le bu kanaldaki ilk videom, daha fazlası da gelecek arkadaşlar. Bunu belirtelim. Hemen şimdiden söyleyeyim, Discord ve İnstagram adresimiz linki açıklamalarda. Aynı zamanda Resher iki kanalımızın da açıklamalarda bulunmakta. Hemen şöyle boştu bura.
Yeşillik gittim değişti.
Şöyle ya şuraya gidelim mi? Ne? Minar diye bir yer var abi. Ben Vikendi'ye çok hakim birisi değilim. Ben genel olarak Miramar oynuyorum ama
Nereye mi gideceğiz?
işte Minar diye bir yer var abi. İşaretledim. Oraya da atlatırız da kışı. Bir dakika var kışın gelmesine. Çok gel buraya. Gel gel, burada atlatacağız. Yetişirsin sen. elli saniye var. Ben de hemen ortalama bir loot yapıyorum. Bu arada galiba buraya bir dadanan dolmuş şu kapı mı abi? Ben şu buraları çok, çok ama bu kapı değil değil mi? Ha değil. Kimse gelmemiş olabilir. Birisi gelmiş de olabilir abi. Buralarda kapı yok. Doğrudan açık. Şu ev güzel gibi. Büyük. G otuz altı C var burada. Ağrı kesici, kompansatör, klasik şeyler abi. Gel abim. Bu evin üst katına bir tek dışarıdan mı çıkılıyordu? beş saniye abi. Gel be- benim olduğum eve gel. Burada atlatacağız artık. Aha, ısıtıcı da buldum. Güzel abim. Gel buraya, gel gel gel. Yakıyorum ateşi. En üst katta. Gel en üstte. Şurası iyi.
Buralardan doğru giriyor mu?
Giriyor giriyor abi. Evde olsam bile hasar yiyorsun. Buraya. Ben ateş yakıyorum. Körükleyeyim ateşi. dört dakikaymış Allah. Böyle dört dakika yapalım şunu. Bir tane daha koysam ya. Tamam. Koyma sen daha. beş dakika oldu zaten, dört dakika soğuk gelecek. Bak haritayı açarsan şu an kim nerede herkesi görüyorsun abim.
Aa gördüm.
Güzel. Şu şöyle bakalım. Neremiz var? sekiz x'imiz falan. Isıtıcım var. Bir de ısı, pa- ısı paketim var. Şu ba- balkondan dışarı çık, sola baksana. Isı var orada beş tane. İstersen al, bende on tane var. Sola sola sola. Orası sağ.
Bende de var ya. Sıkıntı değil, bende de var.
Öyle mi? Tamam.
Bu soğuğu burada atlatabiliriz. Yakınımızda adam yok en azından. Onu ya da ısı fenerlen dışarıda gezen var.
Solda var biraz o kadar.
E, soldaki de uzak abi. Şöyle ihtimal de var ama adamlar fenerle geziyor da olabilir yani. Tavuk mavuk bulup kesmeliyiz. Kızarmış et yapmalıyız abi. Bak soğuktan ölenler var baya. üç dakika buradayız. Ateşimiz beş dakika yanacak. İyi bu da. Su da bunu ateşi yakarsın. Adam senin orada olduğunu sanıp puşlar sana. üç.
Şey, satar sakın.
Hayır. Ne attın? Bomba mı flash mı?
Siz siz.
Siz. Hiçbir şey olmaz. Ama ben şunu belirteyim. Ben molotof atıp ısınmayı denedim. Isıtmıyor abi.
Bundan bir canı atacak o.
<laughs> Evet.
Bak yanmıyor, ateşin üstüne çıkıyor.
Evet mesela onu bence getirebilirlerdi ateşin üstünde durursan yanmayı. İki buçuk dakika buradayız. Ben bir, şuraya bir loot yapmak istiyorum. Bakmak istiyorum. Yok. Gelmeye değmedi. Şuraya açacağım. M on altı var burada. M on altıya sekizlik takılsaydı alırım. Ha seni Allah, ben hasar yemeye başladım. Geliyorum hemen. Hop ısıt beni abi. Yemiyorum değil mi hala? Kitabımızı dönelim. <laughs> Şey gibi yaptın.
Ben şu an hain yapıyorum.
Aynı yapıyoruz burada. Kızılderililer. Hemen biz burayı lootlarız da şu kış bitse iyidir. Hemen ben şuradan bir çık.
Sen altında dönüyorsun, ben senin etrafında hain yapıyorum diyor.
Güzel. <laughs> Başım döndü oğlum, yapma şunu. Bakalım. Şu anda bir bomba, bir molotof, bir flash, üç sis, bir tane ısıtıcımız var. Yani idareten iyi. Silahları M A K var bende.
Pompalı pompalı güzel.
Pompalı uzun Mert'ten challenge'lar. Hemen
Yok oğlum vallahi iyi ya.
bir dakika sonra dal ilk dalgamız, iki dalga var zaten. Dalgalar bittikten sonra bu gelen itemler işe yaramıyor abi.
Çok alakası abi baksana.
Ama şey drone, evet.
İlk başta
İşte o şişte bir tavuk olacaktı.
Üf, ne gömerdim ben.
Değil mi? Yeni alanın bile içindeyiz oğlum, bak çok tehlikeli bir şeyler oluyor. Alan full bize verdi. Çıkabiliriz artık, otuz saniye var. İstersen çıkıp loot yapalım, gel.
Oğlum bir de en son atladı geldi.
Ne?
Loot yapmaya gidelim mi? otuz saniye var yani. En fazla ne kadar vurabilir ki?
on beş saniye kadar gideriz buraya.
Tamam. Ben şu ısı paketleri içimde kaldı.
Ben gitmez.
Ben almak istiyorum bunları. Nasıl alabilirim? üç x at. üç, sekiz x'im var. Gerek yok. Hihi. üç x attım. İstersen al. Hemen ısınalım.
Yok yok, ben de
on saniye var. Gel çık abi. Hiç bir şey yok. Ben çık.
Hadi gidelim ya.
Isı paketini basarsın en kötü. Ha, tava buldum bak. İyi ki çıkmışım diyebiliriz yani. Kış bitti abi. beş dakika sonra tekrar kış.
Ne yapıyoruz şimdi? Gel ben adamları öldürmeye gidelim gel.
Bekle bekle, adamlar salak orada duracaklar. Gel loot yapmalıyız. Şu anda bir drone'a ihtiyacımız var. Çünkü alanın son böyle bu artık drone bulsak tamamdır yani.
Bulursak efsane olur.
Isıtıcımız var. Drone bulsak adamları pushlayacağız full. Ama drone'umuz yok işte. Arıyoruz. Molotov şu uzatılmış almalıyım. İyi oldu.
Ben niye arabaya aldım şimdi ya?
Araba mı aldın?
Arabaya kendisi.
Ha. Bu bir de şey var, dur bakalım. Airdrop attı biraz yakında aslında. Airdrop'tan da drone geliyor da. Hiç şansımızı zorlamayalım. Video çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar burada size. <laughs> Canımızı.
İlk ona gelelim.
Evet. Sende tava vardı değil mi? Ha dur, şurada benim kaskım bile vermiş.
Ben de bakayım. Ama var bende.
Ha tamam. Burada bir tane oldum da ondan dedim.
Benim skinim de mükemmel.
E, skinin var, bizim skinimiz yok mu? Skinimiz yok mu?
Ama skinim benimkinden iyi mi?
Ya ortalama bir şey işte. Kartal var bende. Seninki de güzel. Gümüş. Aha bir tane daha fener buldum.
Korsan oğlum.
Şey bir tane daha ısıtıcı buldum abi. Pushlayabiliriz aslında ama yer tespitimiz yok işte. Bir drone abi çok şey mi bak. Ben normalde bir iki drone, iki üç drone istiyorum. Araba var be. Bak acil durum.
Oğlum şu an var ya bütün drone... Bak. Droplarım mükemmel. Ee, şey diyorum ya.
Loot'umuz mükemmel, drone yok.
Aynen.
Heh.
Aynen drone arıyor, drone yok.
Ya aramasak buluruz. Yani bu videonun önce
Ha adam.
pushlama abim, riske atma kendini. Bırak o gelsin bak. Kendi alan, onun alanında savaşma. Gelsin bizim map'imizde savaşalım. Şu an biz hazırlıklıyız adam ama adam bize hazırlıklı değil şu an. Ben bu arada bu ev kocaman ev yani, bence drone varsa bu evde vardır. üç level kask buldum ama drone bulamadım. Of.
Hala alan içiyiz bu arada. Bu işte bir gariplik var. Şu alan...
Yanıma gel, adam var.
Tamam geliyorum hemen. Şu eve bir bakmak istiyorum sadece. Yerde şey var, ısı paketi falan var. Alamıyorum. M S artışı var. Ee, tamam. Üst kata bakalım.
Ah.
M yirmi dört buldum.
Öldürdüm.
Güzel. M yirmi dört sekiz x'im var. Geliyorum sana doğru hemen. En azından bu eve girmem iyi olmuş. Boş loot değil en azından. Uzi'de bir de sen sus.
Kar var adamda.
Güzel, sen de kar al. Burada üç level şey çantaymış.
Yok ben almayacağım.
Öyle mi? Ben sana doğru geliyorum.
Oğlum kar mı bırakacağız lan ciddi ciddi? Ben bunları bırakmam ya, alıyorum.
Karı mı? Sen bilirsin abim. Al yani, ben ben olsam alırdım. Allah alan abi, alan alan. Bak bir buçuk dakika.
Adam.
Tamam. Ben de bu arada sıfır leş var. Bak güzel bir şeyler çıkabilir sıfır leşten. Şuradan bir drone abi.
İnternet lan, internet öldü. İnternet öldü.
Hayır hayır, yapma yapma. Geldi mi? Gel doğru, şurada araba vardı. Gel yanıma. Artık dronesuz win al.
Senin sekiz vardı.
Var var, M yirmi dört sekiz X var bende.
Oğlum o zaman ben pompalıyı alıyorum.
Sen bilirsin. Gel gel gel. Önümüze airdrop attı, istersen onu da alırız. Gel, araç var burada, gel. Bir dakika sonra alan kapanacak. Alan kapandıktan otuz saniye sonra olacak. Dalga gelecek. Çok riskli bunu sürmek şu anda ama hem yerimizi çok belli edecek hem de ileri bu arada bir tane airdrop attı. Gidelim mi? İster misin?
Ya oğlum risk almıyorum ya.
Risk almayalım mı? O zaman alana girer girmez aha ısıtıcımız var gerçi. Şu anda acil bir eve girme ihtiyacımız yok abi.
Yok ki.
Ya o da doğru. Saniye. Adam var önümüze.
Adam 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 adam.
Sık sık. Silah yok mu? Sık sık.
Sıkamıyorum sıkamıyorum.
Nasıl sıkamıyorsun?
Sıkamadım, dürbün yok.
Kaçayım mı geri mi geleyim? İlla ezen mi oğlum adamı? Tamam. Lootlayalım. Alan içiyiz. Bu arada ileriden ya bu adam ya da ileriden de sıkan vardı. Drone'u var mı? Bir şey yok. Onun al, odunların var mı senin? Odunun var mı? Gel şu eve girelim, alan içiyiz. Gel gel, gel acil. yirmi saniye hadi. Isıtıcı çok güvenmeyelim. Ha, bu evden ben bir drone ümidim vardı da yokmuş drone.
Şuraya ben ateşimizi yakıyorum. Niye ben yakamıyorum? Ateş yak. Bu arada başka ateş yakanlar da var şu an. Dalımızı atalım. Şöyle kökleyeyim bütün dalları. Ben bütün dal attım. İstersen sen de at abim, yanıltmış oluruz adamları. Zaten dallık işimiz yok. Bu son dalga. İşaretimizi kaldıralım. Zoom'umuzu yapalım. Bak, alan dışındaki bizim ateşimiz. O bizim ateş mi? Yok değil, biz Milnarda'ya açtık, o bizim değil.
Yok yok biz bizim söndü.
Bak şu anda kim nerede herkesi görüyoruz.
Bence yere at şu an. Çok açıktayız. Adamlar bizi görebilir.
O da doğru. Şöyle yatalım. Ama adamlar ateşi görüyor ki daha ne yapalım yani. Zaten burada olduğumuz.
Bana M yirmi dördünü atsana be.
Niye?
E, adamlara bakacağım. Arkada alev var ya. Alev bana bakacağım.
Gidersek ölürüz, dur. Şu anda tek yapab...
Ben ben bak ben bak canım gitsin giderse.
Dur. Bir dakika. Bu arada ses var.
Bak sıkıyorlar.
Nasıl gideceğiz? Şuradan. Sen de şuraya ateş yaksan sen de ateş yakabiliyorsun. Gel buraya ateş yak. Gel tam buraya. Gel yanıma gel. Ateş yak buraya. Yak.
Nasıl yakayım?
Yak butonu gelmiş olmalı.
Gel.
Heh. Odunların hepsini at ona. Odun at.
Yaşatalım.
At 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 at. Şu an iki odaya da giriş yapabilirim. Odunun burada, senin odunun var. Hemen ben bir M yirmi dört'le de etrafı süzme, süzeceğim. Şunun ayarını biraz düşürelim. Bir dört x olsun. Kapat. Tamam. Pek bir şey yok gibi. Isıtıcımız var. İstersen dışarıda çıkıp karşıya pushlayabiliriz yani diğer ateş yakanlara.
Ben karşıya.
Dur, ısıtıcın var mı senin? Geliyorum, gel gel yanıma gel.
Ateş yakacağım.
Yaktım. Hayır hayır gel. Benim ateşim var elimde. Bak bir tane çemberi görüyor musun bak? Bu çemberin içinde olursan ateş yakmana gerek yok. Gel gel.
Yaktım ya bile.
Kapat. Adamlar da bu çemberi görüyor ama. Kapatıyorum çemberi. Ben buraya ateş yakıyorum. Bu arada ateşin...
Nerede bunlar ya?
Şuraya hemen hasar yemeye başladık. Ben buraya bir tane ateş yakıyorum. Benim dalım yok. Sen dal atsana şuna. Ben şu kapıyı kapatayım oğlum. Bunu niye açtık biz? Harmanla biraz, tamam. Şu anda bu son dalga zaten. Bunu atlatırsak artık çatışma oyunun işi. Şunu da basalım. Şunu da basalım.
Hemen kaydımda baktım. Yani sekiz kişi bunlar takım olabilir. dört kişi takım, bir de iki kişi olabilir. Bir de hepsinin ayrı olma ihtimali var abi. Ne yapalım? Puşlarız. İstersen otuz saniye var zaten. Bir şey söyleyeyim, otuz saniye dolacak.
Ee, şunu söyleyeyim. Çıkalım direkt alevli önümüzdeki taşı tutalım.
Öyle mi?
Adamı gördüm. Lan tavukmuş lan. E, yemek yapayım mı?
Ben de alayım. Var mı yemeğin?
Arttım şu.
Sen ne ara tavuk kestin oğlum?
Adamda var adamda adamdan çıktı.
Ha. Şuradaki evdeler abim. Şöyle düşman görüldü attım. iki yüz iki metre.
Çık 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 çık.
Pushlayalım mı? Gel gel şu. Aa, bitmiş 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 tamam.
Hayır.
Gereksiz bütün itemleri atabilirsin abim. Ama dursun yani, ne zararı var şu anda.
Dursun dursun. Çanta dolu değil.
Ha. Bu arada alan dışında olanlar da var. Dikkatli ol. Alan dışında da ateş var. Aa, geliyor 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 geliyor.
Adamları gördüm kulübeye geliyor.
Gördün mü? Ben gördüm. Bak dikkatli ol. Nerede şu an görüşümü kaybettim ben. Ağacın arkasına gidiyorum ama. Şöyle bir şey deneyeceğim. Nerede, geliyorum sana doğru. Tamam tamam.
Adamlar mal, adamlar mal, adamlar noob, adamlar noob.
Geliyorum sana doğru geliyorum. Sana doğru geliyorum. Burada mısın? Öldüler mi?
Adamlar noob.
Aldın mı adamı?
Aldım ikisini de.
Noob'lar tamam. Bu arada ya üç kişi daha var abim. Bunlar takım olabilir. Şu an sıkıntılarımız var gibi. Şu M yirmi dört şunları at abim.
Fazla beş elli altı var mı?
Şu loot'ta vardı abim beş elli altı. Aldın mı sen?
Aldım aldım ben bir yeni silaha geçtim. Bir otuz tane atabilecek misin?
Fazladan yok, yüz atabilirim hani gelirsen.
Tamam şu içeri gir, az içeri gir.
Böyle keskin nişancı susturmuş buldum. Şöyle, al abim. Dur.
Ben bir şey var, ısıtıcı var. Eyvallah.
Susturum, susturucu buldum ben. Güzel. Nerede? Her yerden gelebilirler. Yüksek ihtimalle ateşlerin olduğu yönden gelecekler. Ama ateşlerin orada değiller yani. O yönden gelecekler. Alanın doğru. Yani bunlar takımdır artık yani. Ben öbür türlü bir şey düşünmüyorum.
Şu anda üç kişi var.
Kenardan kenardan gidelim, garanti alalım.
Ee, arkamızı garanti alalım, bu taşların etrafı iyi. Tırmanılıyor mu? Tırmanılmıyor. Alan dışı, alan dışı. Gel alana gel. Fazla vurur bu. Burası alan dışı. Gel buraya gel. Bu taşın arkasına gelsene oğlum. O da iyi. Şöyle eğileyim. Drone sesi. Drone ya da araç. Drone ya da araç. Havada drone var, gördün mü?
Durma durma bizi görüyor, bizi görüyor.
Görüyor. Şu an bizi görüyor abi. Sık abi. Bak drone nereye gidiyor? Görmemiş de olabilir bak. Sıkıyor musun sen?
Kaçıyorum, kaçıyor şu an. Ellerini belirleyebiliriz onları.
Yok, drone'u otomatik çağırıyor. Kendilerini çağırmıyorlar. Evlerin orada. Evlere doğru gitti. Vallahi evlere gitti. Dur.
Aynen oradalar.
yüzde yüz orada. Ama alan bizde yüksek ihtimalle. Bizde gibi gözüküyor alan.
Yukarı çıkabiliyorum. Aa, çıktım gel.
Çıkılıyor mu? Ha buradan çıkılır. Dur bir M S artışı. Buraya çıkmaz. Hop alan dışı bura. Şöyle birkaç adım. iki, bir. Sen bence burası çok riskli görüyor olabilirler abi. Ben şöyle bir M yirmi dördü çekeceğim. Şöyle bir bir tane boşa sıktım abi. Tamam tamam dur. Ben de şu diğer taşın oraya mı gitsem? Kapat onu, kapat, senin bütün yerini görüyorlar şu an. Elindekini bırak. Onlar o çizgi görüyor şeridi. Burada alan bizde değil mi abi? Onlar alan içi acaba.
Büyük ihtimalle dışı onlar ya.
Ben de şuradan bir şey yapayım. Böyle gelmeye çalışırken sıkarız. Hop.
Gördüm adam gördüm. Arkamızda arkamızda.
Nerede? Ben görmedim. Geliyorum sana doğru. Cover'da mısın? Gel.
Yakın gibi gözüküyor ya. Alır.
Dur kaldırıyorum kaldırıyorum tamam. Geliyor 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 geliyor. Gördüm ağacın orada.
Sağ taraf sağ taraf sağ taraf.
Tam gördüm gördüm ağacın arkasında. Çok dikkatli baş.
Nerede?
Nerede? Başkası.
Solda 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 öldü.
Görmedim gördüm. Çok geç gördük ya. Gitti, sıkamadım bile.
Aynen ya, çok karıştırdılar bizi ya.
Şey dolandı, birisi sağdaydı bir diğeri soldaydı. Problem yok ama yani. Güzel maçtı.
Aynen.
İkinci olduk zaten. İkinci olacağımız. Üç kişi kalmıştı yani.
Kutup modu doğru, ben de ranka bakıyorum.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, e, kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. E, yorumları okuyorum. Yorum atarsanız, yani video ile ilgili görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. E, daha fazla gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açabilirsiniz. Görüşmek üzere.